Selamlar herkese. Bugün kaldığımız yerden serimize devam ediyoruz. Bugün ilk maç günümüz.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Videolarımız artık daha kaliteli olacak. Ee, ses kalitesi açısından çünkü yeni bir mikrofon aldım. Heyecanlıyım açıkçası. Umarım daha keyifli, daha eğlenceli videolar çekeceğiz. Bu seriye devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet, salatamızı yapalım yine klasikleşmiş bir öğünümüz. Kahve içelim. Keyfimiz yerine gelsin. Ee, son videoya gelen yorumda daha az edit koymam gerektiği söylendi. Onu da dikkate alacağım bu bölümde. Sizden beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunları bekliyorum. Ben de seriye bir şey, keyifli bir şekilde, daha istekli şekilde devam edebileyim. Maç vaktine kadar zamanı geçiriyorum. Evet. Otobüsümüze bineceğiz. Maçımıza gidelim bakalım. İlk maçımız. Evet, stat'tayız. Taraftarımızın sesi. Burada buradakilerin neden burada olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Soyunma odasına doğru gidiyoruz. Evet, maça hazırlanalım. Üstümüzü giyindik. Takım konuşmaları yapılıyor. Yani maça hazırız. İlk lig maçımız. Taraftarımızın önünde kendimizi taraftarımıza kanıtlayacağımız, kendimizi taraftarımıza göstereceğimiz o ilk an. Evet, sahaya çıkıyoruz. Seremoniler yapılıyor. İlk maç, ligin ilk maçı, ilk heyecan. Evet, keşke burada kendimizi nasıl yaptığımızı görmüş olsaydık ki kendimizi görebilseydik. Evet, Esenler Eros Bandırma F K karşısında ligin ilk maçına çıkıyor ve derken golü yedik. Hemen karşılık veriyoruz. Hala top ayağımıza gelmedi. yirmi beş dakika oldu.
Evet, golü yedik. Hala ayağımıza top gelmedi. İlk yarı bitti. Evet, hocamız konsantrasyon eksikliği yüzünden gol yedik. İkinci yarı daha iyi bir sıkıntı savunma istiyorum diyor. Savunmadan gelen topları iyi değerlendireceğim dedik. Koçu daha eleştirmedik. Koçla birazcık aramızı iyileş-, iyi tutalım. İkinci yarı başladı. Yine güzel bir yan top gelecek. Nefis bir şut ve top ağlarda. Ve top ağlarda. Tilki yine golünü attı, taraftarına koşuyor. Taraftarımıza koştuk. Karıştır dedik çorbayı. Geliyorum dedi. Yine ceza sahası yayın önünde topla buluştuk. Köşeye nefis bir gol. Yayın önünü iyi değerlendirdi. Taraftara kollarını açıyor. Kollarını açıyor. Nefis bir gol. Maçta Tilki rüzgarı esmeye başladı. İki kere topla ayağımızı, top ayağımıza geldi. İkisini de gol yaptık. Dakika altmış yedi. Maçta artık son anlar. Topla ilerliyoruz. Faul mü? Ne oldu? Kaçırdık. Ve gol. dört iki maç. Ne oldu? Rakibe gol yazdı ama olmadı.
Git lan çocuğu! Git lan! Bırak! Bırak! Beni ele!
Sorun değil. Maçımızı kazandık. İlk maçımızda iki golle taraftarımıza doğru koşuyoruz. Hareket çekiyoruz herkese. İşte böyle. Bu başarıyı devam ettireceğiz. Muhabir bir, e, röportaj var. Takımıma katkı sağlayabilsem ne mutlu bana diyorum. Takım ve şöhreti arttıralım. Takımla ilişkiler önemli. Evet ve soyunma odasında kutlamamızı yapıyoruz. Lan sanki şampiyon olduk. İlk maçtan şampanya patlatılmaz. O kadar da değil. üç pozisyon. Şöhretimiz iki gol. Bir kaçan fırsatımız var. Maçı kazandık. Şöhretimiz yirmi iki oldu. Esenler Eros ikinci sırada, gol krallığında lideriz. Evet. Hemen maçın ardından barımıza gidiyoruz. Yine bugünü bu skoru kutlamaya canım her zamankinden teşekkür ederiz.
Yine bir tane daha içelim. İki gol attık. İki gole iki tanedir her zaman. Attığın kadar içersin. Ve geceyi burada noktalayalım. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar. Evimize gidiyoruz. Ve bugünü noktalıyoruz. Evet. Yeni bir gün. Yeni bir gün. Hemen tuvalete gidelim. Klasik. Önemli. Yemeğimizi yiyelim. Bugün maç yok. O yüzden hamburger gömebiliriz. Evet, yemeğimiz hazır. Bugün gün içerisinde yapabileceğimiz çok bir şey yok. Programı hazırlayabiliyoruz. Evet, programımızı hazırlayalım. Şut antrenmanı, güç ve psikoloğa gidelim. Sonra teknik, dayanıklılık, çeviklik, çarşamba günü top sürme, pozisyon alma ve barda kapatalım. Cuma günü çeviklik yok, bar. Cumartesi günü güç, şut ve psikolog. Bu şekilde haftayı ilerletelim. Evet. Hazırlık maçımız var. Hazırlık maçımıza gidelim. Günleri böyle hızlı ilerleteceğim. Çünkü oyunda gerçekten ba- belli başlı günlerde bir şeyler yapabiliyorsun. O yüzden ve maalesef yeni bir oyun olduğu için belli seviyelerde ya belli seviyelerden sonra tek düzelik devam ediyor. Aa, bunlar açılıyormuş. İyi. Yine bir hamburger gömelim. Ndombele şekli.
Sergen topun başına geldi. Tümer geldi, tümere çekil dedi.
Saat ikide maçımız, hazırlık maçımız var. Yani hazırlık maçımıza doğru gidelim. Antrenman maçına katılmak ister misin? Evet, katılalım. Şakalaştığını görüyorsun takımdakilerin. Hoca gözünü onlara dikmiş bakıyor. Rahatlamak için uygun bir gün değil. Evet, maç fiziksel ve mental dayanıklılığımı test etmek için iyi bir fırsat. Maç başladı.
Kalecimiz topu oyuna soktu. Defanstan beri topu sektirdi. Orta sahada boşluk var. Top önümde. Topa koşalım. Topa koştuk. Takımla artı bir ilişki. Kademeye gelen defans şimdi karşımda. Defansı geçip şut deneyebilirim. Defansı geçtik. Yerden bıraktı. Yerden köşeye bıraktı. Tilki yine topu ağlara gönderiyor. Gol makinesi adeta. İçeri koşup pas istemek için içeri koştuk. Atmadı. Trip atılacak kadar kaşarlaşmadık. Daha yeni bir topçu. Sessizce kafamızı eğip devam edeceğiz. Atılan uzun topu şakasına elle karşıladı. Hoca kızgın. Eleman sağlam bir azar yiyor. Şımarıklığın alemi yok. Evet, penaltıyı kullanacağız. Yaklaştık. Ve bıraktık köşeye. Nefis bıraktık köşeye. Tertemiz bir penaltı. Herkes memnun. Çamaşır makinesi değil, gol makinesi aldınız. Gol. Sol kanattan ilerliyoruz. Kanada atıp merkeze koştuk. Pas geliyor önümüze doğru. Çok temiz bir top. Yapıştırdık gelişine. Harikulade bir gol. Çok temiz bir şut. Kanat yine soldan bindiriyor. Göz göze geldik. İçeri koşu yaptım. Orta geldi. Yine nefis bir orta. Yine çok klas bir bitiricilik. First class bir vuruş. Gelişine. Kaptan tebrik ediyor. Tertemiz bir maç. Oyuncuyla göz göze geldik. Araya kaçabileceğim bir boşluk var. Hemen araya kaçarım. Hemen kaçarım o araya. Orta sahadan top araya savunma arkasına attı. Bek yetişemedi. Önümdekini geçip şut atmalıyım. Nefis klas hareketler. Karşı karşıya. Tilki yapıştırdı ve gol. Biraz bencil olacak. Forvet dediğin bencil olacak. Nefis bir gol. Kornerden sonra topu kaptırıyoruz. Savunmaya geri dönelim. Evet. Baskıya desteğe gidelim. Her yerde olalım. Eyvah, gol yedik.
Evet, güzel oyun beyler. Soğumaya geçin. Kenara doğru yürürken başkanın tribünden memnuniyetle bana baktığını fark ediyorum. Hocam hallettik o işleri. Takım arkadaşlarım gülerek sırtımı sıvazlıyor. Takım, basın ve başkanla artı bir ilişkimiz gelişti. Antrenman maçımızı yine noktaladık. Evimize gidelim. Bugünü de ilerletelim. Simülasyonun bazı hataları var. Yemek gibi. Yani o kadar şeyi yapıyorsun da yemeği de mi yapamıyoruz yani? Yemek ve tuvalet kısmını bize yaptırması biraz garip. Yemeği bekliyoruz. Evet, yemeğimizi de yedik. Şöyle mesajlarımız vardı. Teknik direktör. Aslanım nasılsın? Sana kişisel olarak hoş geldin demek istedim. Hayırlı olsun diyelim. Merhaba hocam. Teşekkür ederim. Buraya gelmek için sabırsızlanıyordum. Şunu bil, bu transferi ben talep ettim. Gençsin ama gelecek vaat ediyorsun. Hocam sıçtığımız an çakarsın başkana. Mer biliyorum ben o işleri. Sıçtığımız, bak, sıçtığımız an başkan benden izinsiz aldı bu topçuyu falan ayakları çekeceksin. Benden büyük, benim için büyük bir onur hocam. Aynen aynen. Neler yapıyor. Gençsin, potansiyelin var ama bu potansiyel başa giderse kimseye hayır yok, anladın mı? Anladım hocam, disiplini elinden bırakmayacağım.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam.
Üzerinde baskı daha fazla olacak. Taraftar, medya hepsini gözü sana dikecek. Kolay olmayacağını biliyorum. Kolay olmayacağını biliyorum. Yine bu fırsatı iyi şekilde değerlendireceğim. Sana güveniyorum. Burada bir hata var. Ama umarım bir cevap gelir. Yine burada da hatalı bir kısım var. Yani okey. Anladım. Anladım hocam. Yine zamanımızı geçirelim maça doğru. Evet. Yine maçımıza gidiyoruz. Otobüsümüze bindik. Evet, soyunma odamıza doğru ilerliyoruz. Yine galiba içerideyiz. Şu- Şurayı yapacaklar mı acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Maça hazırlanıyoruz. Evet hocam. Hazırız hocam. Devam diyoruz. Maça giriyoruz. Evet. Ve artık bu kısmı da ilk maçta gördüğümüz için burayı geçelim. Ve maç başlıyor. İçeride Adana'yı konuk ediyoruz.
Evet. Pozisyon var. Seken top. Yapıştırdı gelişine. Yapıştırdı gelişine. Gollerine devam ediyor. Gollerine devam ediyor Tilki. Alt ligi, P T T birinci ligi sarsmaya, titretmeye devam ediyor. Koşuyu yaptık. Top geldi. Gelişine kapattı. Müthiş bir kafa. Müthiş bir kafa. Taraftarına koşuyor. İkinci pozisyon ve yine gol oldu. Gol makinesi gollerine devam ediyor. Dakika otuz dört. iki sıfır önde Esenler. İlk yarının sonu, ilk yarı skoru iki sıfır. Evet, hocamız savunmayı yorduk, daha hızlı paslara kaleye açalım dedi. Taraftarlar ikinci yarıda daha fazla gol görmek istiyor. Toplarla düşmeye devam edeceğim. Deneyeceğim abi. O işleri yapacağım. Alacağım, vereceğim. Tık tık. Starım. Bu takımın starı benim. Ve maç başlıyor. İkinci yarıdayız. Artık önümüze bir top daha gelmeli. Bir pas daha almalıyız. Kontrol ettik. Gelişine müthiş bir gol. Müthiş kontrol. Çok teknik, çok klas bir gol. Yine taraftarlarına koşuyor. Yine seviniyor. Yine seviniyor Tilki. üç oldu. Hat-trick'imizi yapıyoruz. İkinci maçımızda hat-trick. Yine önümüzde kaldı top. Şurada bir açıklık gördü. Müthiş bir vuruş. Yine harika bir vuruş. Klasını konuşturuyor. Alt ligi kasıp kavurmaya devam ediyor. dört oldu. Behlül Tilki fırtınası esmeye gürlemeye devam ediyor. Yine taraftarlarımıza gidiyoruz. Buraları geçelim artık. Aynı. Evet. Maçın ödülü, maçın adamı ödülü.
All eyes on me. Live like a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me.
Maçın adamı oluyoruz. dört sıfır. dört pozisyon var. dördü de gol. Maçı da kazandık. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Esenler Eros'u liderliğe mıhlıyoruz. Kendimizi de gol krallığına mıhlıyoruz. Nal gibi çakıyoruz kendimizi adeta. Böyle bir yer mi varmış?
Sen o kalbe yeterince yakışmadın, acıdan nefes alınca.
Wow. Selamlar. Biz, evet. Masajımız. Yani umarım kayıtta çıkarmak zorunda kalma, kalacağımız şeyler yoktur. Şu ana kadar gayet ortalama ilerliyor. Tamam. Evet. Şimdi olmaz mı? Nasıl yani? Belki daha sonra. Tamam. E, beklediği, korktuğumuz bir şey yaşanmadı. Jacuzziye girelim. Yani evet. Korktuğumuz burada gerçekleşti.
Sen o kalbe yeterince yakışmadın, acıdan nefes
Bol koyacağız. Saat saat on iki. Masaj odası güzel olmuş. Kumarhane var. Kumarhaneye daha dur. Daha kumarhaneye değil. Daha o kadar da değil hocam. Evet, günü bir de burada noktalayalım. Evet, pazartesi yeni haftadayız. Yemeğimizi yiyelim. Hamburger akar. Artık hiç umurumuzda değil. Ne yiyoruz, ne içiyoruz. Salatalar bitti. Yeter daha her, her gün her gün salata yenmez.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Evet. Sağ kardeşim ben Kenan Sofyoglu. Senin buraya geldim. Seninle tanışmak için buralarda değil misin? Tanıyamadım sizi. Sevdiğim için tanışmak için motosikletçi. Numaramı kimden aldınız? Kardeş. <laughs> Sileriz. <laughs> Sıkıntı yapma. Kimden aldınız? Ben anladım. Görüşürüz kardeş. Eyvah. Topuklara yiyeceğiz gibi duruyor.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Yemeğimizi yiyelim. Yine haftayı ilerletelim. Evet. Haftayı simüle ettik. Bu yemek problemi sorun ya. Melis'ten mesajlar var. Telefonumuza bakalım. Evet. Hey, çalışıyorum da şimdi fark ettim. Ben sana hiç futbol fenomeni olduğumu söylemedim sanırım, değil mi? Benimle ilgili paylaş şey paylaşmadın değil mi diyelim. Sana sonra asla bir şey sormam. Şu yüzden soruyorum. Sahada ya da takım içinde yaşanan saçma ve ilginç olaylarla ilgili video hazırlamaya çalışıyorum. Bana ilham verecek bir hikayem var mı? Çok fazla şey geldi başıma. Diyelim de bilmiyoruz. Bol bol hikayemiz var. Evet.
Hangisini seçsem bilemedim. Bu daha benlik bir hareket. Yapmışlığımız var. O abart, sıfır abartı. O da bunu yapmak istedi. Arkasının önünde bir işe kalmıştı. yüzde yüz işe yaradı falan. Kolpalardan devam. En sinir bozucu hikaye. Tamam. Evet. Yap ne gerekiyorsa yapmak lazım. Sana saygı, buna saygı duyuyorum. Tamam. Tamam artık. Evet. Hazırlık maçımıza geçelim. Antrenman. Hazırlık maçı değil de antrenman maçı olarak çevirseler daha iyiymiş. FIFA'nın bu hafta hoca ile bir toplantı yaptığını biliyoruz ama günden haberdar değiliz. Havadaki gerginlik hissedilebilecek seviyede, bu gerginliğin maça yansıyacağı çok belli. Gergin bir ortam var takımda. Lan neyin gergin? altı tane atmışım. iki, ikide iki gidiyoruz. Şov yapıyoruz. Cesur oynamalıyım. Hata yapmaktan korkamam diyorum. Takımın starı olduğumuzu, bu lige ait olmadığımızı kanıtlamamız gerekiyor.
Ya sen diyorsun ya Mourinho böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da
Sol kanattan ikili çok hızlı ilerliyoruz. Topu hafif ileri kanadımıza atıp merkeze koşuyoruz. Alveri yaptık. Offside'de değilim. Pas geliyor. Yine klasik Behlül Tilki gollerinden biri mi? Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Skor makinesi adeta. Defans oynarken bizim orta sahadan sağ kanada uzun bir top geldi. Yayındayım. Korner kullanılıyor. Zor kullanılıyor. At top gelecek gibi. Zor bir şut ama atabilirim. Tabii ki de. Abicim denemeden denemeden olmaz. Deneyeceksin. Aha şu açıyı gördüm. Yapıştırdım. Ne oldu lan? Olmadı. Yapma be oğlum diyor adeta. Yapma be. Yayına yakın serbest vuruş kazanıyoruz. Aha geldi. Geldi bizimki geldi. Free kick. Ay barajı da geçirdim be. Çok alakasız gitti top. Evet, free kicklerde iyi değiliz. Maalesef free kicklerimiz kötü. Göz göze geldik. Araya kaçabileceğim bir boşluk var. Tabii ki de kaçarım. Her aralara kaçacağım abi. O aralarda varız. Sanırım karşı karşıyayız. Ver duvar pası yapalım. Bu sefer de takımla iliş şey yapalım, ilişki geliştirelim. Şut açım kapalı, pozisyonu öldürmüş oldum. He, lan bunu bilsem yapmazdım. Top bize değil, rakip hızlı geldi. Yine bir savunma var. Hoca'yı pres yapalım. Başkan artı bir koçla bayağı bir artı geldi. Sanki bir baş salladı gibi. Bu çocuğun formaları iyi satacak. Tabii ki de. Tabii ki de. Kalecimiz topu oyuna soktu. Defanstan biri topu getirdi. Ortada boşluk var. Topu alalım hemen. Topa gittik.
Defansı geçip şut bu sefer artık vermem pası. Çekti. Kalecinin kapattığı köşeye vurdu. Kapattığı köşeye nefis bir vuruş. Başka iyi oynuyorsun. Kaptandan da övgü geldi. Hemen ceza sahasına koşuyu yaparım. Top alçaktan geliyor. Ya sıkıntı şu pozisyonlara bir şey gelmesi lazım. Ee, hep aynı şeyleri yapmak, o tek düze hissiyatı biraz keyfi kaçırıyor açıkçası. Ama gelişebilir, daha iyi olabilir. Antrenman bitti. Ha, çünkü çok potansiyel vaat ediyor oyun. Şu haliyle bile çok büyük potansiyeli var. Yürürken kaptan omzuna dokundu. Bugün fena değildin. Aynen böyle devam. Basın nasıl eksi bir lan? Takım artı iki, koç artı beş, başkan artı iki. Çok alakasız mesela. Daha direkt şeye geçelim. Ha, dur. Bugünü bitirdikten sonra yapılıyor. Tamam, okey. Bugünü bitirelim. Açlıktan öleceğiz bu arada. Evet. Maç gününe geldik yeniden. Bölümün son maçına gidelim. Sakarya ile oynuyoruz. Eyvah. Yine frikik. Barajın üstünden dümdüz bir vuruş. Bok gibi vuruş. Hocam frikik vermeyin bana ya. Kötü frikiklerimiz hala kötü. Orta gelecek. Ama kafayı fena sokar. Kafayı çok fena sokar. Taraftarını tutuyor. Frikikte üzdüm ama kornerinde kafayı yapıştırır. Müthiş bir kafa. Hemen cevap veriyor Sakarya. Evet. Of, nefis klas bir bacak arası. Çaprazdayız. İyice girdik çapraza. Kalecinin kapattığı köşeye. Çok güzel bir vuruş. Çok güzel bir frikik.
Esenler Erok adına yeniden öne geçiren golü atıyoruz. Evet. Kaleciyi çalımlayamadık. Kaleciyle niye çalımlayamadık mesela kaleciye ya? Vursana orada ya. Çok gereksiz. Evet, rakibin üstünden gelmiş. İki defa Taraftarlar için daha iyi dikkatli olacağım. Maçın yönetimini hazırlayacağız. Şöhretimizi hızla arttırmaya devam ediyoruz. Yine evet, geçelim burayı da. Dakika altmış oldu. Hala top değmedi ayağımıza. Maç bitecek ama artık pas lazım. Atak lazım. Hadi. Hiçbir şey gelmedi. Neyse ki yine maçı kazandırdık. Seviniyoruz. Yine iki bir. üçlü üç ile gidiyor Esenler. Ligde üçlü üç ile gidiyor. sekiz golü var Tilki'nin. Esenler de lider. Harika ilerliyoruz. Harika gidiyoruz. Sıradaki maç Keçiören Spor'la. Evet. Bu bölümü burada noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.